Teşekkür ederim.
Şimdi Samimeciğim sen hani normalde hani eşinden ayrılsan, başkasına aşık olsan falan hiç konu buralara gelecek durum yoktu. Fakat o gün hani sen bir başkasıyla görüşürken kocan da şüpheli bir şekilde boğularak öldü denince hani kayınvaliden ve eşinin tarafı senden şüpheleniyor doğal olarak. Belki sen de onların yerinde olsan sen de senden şüphelenirdin. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Doğru.
Şimdi sen de o günle ilgili evlat bir de akıl.
Sonuçta evlat.
Şimdi sen mesela o günle ilgili öyle şeyler anlattın ki ben mesela eve gittim. Annem ne dedi biliyor musun? Ya dedi böyle bağda bahçede çalışan adam sabah 9'da yemek yemiş dedi. Gece 3.30'da kalkmış. Akşam olmuş dedi 8. Karısını yer açlıktan dedi. Adamlar durmaz aç dedi. Benim annemin hep lafı odur. Erkekler aç durmaz. Hatta mesela böyle şey annem der ki hiç erkekler aç olmaz. Onlar dışarıdan gene bir şey yer gene karnını doyurur der annem. Annem, bak benim annem bile dedi ki karısını yer dedi ya nasıl duracak o kadar aç dedi. Şimdi sen aslında şunu anlatmaya çalışıyorsun. Benim kocam gece 3.30'da uyandı. Sabah 9'da işe başladık. Öğlen 3.30'a kadar çalıştık. Sonra 2 saat yine 2,5 saat araba kullandı. Eve geldik. Sonra gitti 4 kutu alkol içti. Sonra yolda tekrar aldı. Toplamda 10 kutu içtiğini söylüyorsun değil mi? Aç açına içti. Taşın üzerine çıktı. Boğuldu düştü. Ahmetciğim bunları konuşurken o göleti de bize arada verirsen sevinirim. Şimdi <coughs> senin kocan da iri yarı bir adammış. Bir kere o senin dediğin hani bir 4 kutu içti sonra içti 6 kutu falan dediğinde onları sarhoş olan bir şey miydi? Ya sarhoş oluyor muydu kocan?
Zaten içiyordu. Zaten sürekli içiyordu.
Ha, yani böyle sarhoş olup böyle şey miydi yani?
Ya çok içti mi oluyordu, evet.
Tam o gün öyle miydi? O durumda mıydı?
Yani ben sonuçta eşimi tanıyan biriyim. Böyle konuşurken bile e'ler bir değişik çıkıyordu. Harfler değişik çıkıyordu ağzından. Telefonda konuşarak gittik zaten biz.